Merhaba arkadaşlar. Bugün civcivler tam bir aylık oldu. Evet, buraya koyalı 15 gün oldu. Bakın ne kadar geliştiler. Tam bir aylıklar şu an. Yerleri gayet güzel. Toprak. Gelişimleri çok güzel arkadaşlar. Yemliği gene bitirmişler. Dibini döktüm oraya. Tekrar doldurmak için. Biraz da toprağı eşelemeyi öğrenmelerini istiyorum. Onun için döktüm biraz da. Az bir yem vardı içinde. Şimdi tekrar dolduracağım yemliklerini. Bakın maşallah. Gayet güzel gelişiyor arkadaşlar. Genelde çoğu piliç gibi geldi bana bu sefer arkadaşlar. Geçen sene yarı yarıya horozdu. Bu sene içinde horoz var. İlla horoz var ama sanki 5-6 tane var gibi geldi bana. Diğerleri piliç herhalde. Tavuk. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Nasip diyelim. Gıdıklar. Hepsinin tüyleri bayağı düzeldi arkadaşlar. Buraya alınca birbirlerinin tüyünü yeme işini bıraktılar topraktan. Bütün tüyler de çıktı hemen hemen. Tek tük çıkmayanlar var arada. Bakın. Gayet güzel tüyler şu an. Hepsinin keyfi yerinde. Şimdi bunları veba ilacı atacağım arkadaşlar. Veba aşısı. Zamanı geldi artık. Birkaç gün içinde atmam lazım. Diğer tavuklarımı da atacağım veba aşısı. Onlarla birlikte hepsini veba aşısı atacağım. Nasıl yapıldığını da videolarımda bakabilirsiniz. Daha önceki videolarda veba aşısını, uygulamasını anlatmıştım. Tekrar onu çekmeyeceğim arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar. Ama bilginiz olsun, zamanı geldi, her 6 ayda bir atmak lazım veba aşısını. Havalar da ısınıyor. Yeni göçmen kuşlar gelmeden hemen aşılamak lazım. Sonra çok geç olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz veba geldiği zaman da maalesef bütün tavukları hepsini götürüyor arkadaşlar. Onun için aşı önemli. Mutlaka yapın. Bıdıklar. Bıdık. Maşallah hepsi çok güzel arkadaşlar. Keyifleri yerinde. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.